Mevlid-i Nebi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı teşrif buyurduğu evin alanı. Bu ev Ebu Talib mahallesinde yer alır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük dedesi Haşim bin Abdi Menaf tarafından yaptırılmış. Haşim'in vefatıyla ev oğlu Abdülmuttalib'e miras kalmıştı. Abdülmuttalib'in ahirete irtihalinden sonra da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine devredilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 571 yılın Nisan ayında işte şu anda gördüğümüz evin alanında dünyamızı teşrif buyurdular. Peygamber Efendimiz Medine-i Münevvere hicretinden sonra Ebu Talib'in oğlu Akil tarafından kabzedilen ev Muhammed bin Yusuf Es-Sakafi Hazretlerine satılmış. Daha sonra Harun Reşid'in annesi Hayzuran Hanım tarafından alınmış ve mescide çevrilmiştir. Osmanlı'ya kadar devam eden bu süreçten sonra Osmanlı mescid haline muhafaza etmiş. Rabiul Evvel ayının 12. gecelerinde Peygamber Efendimizin Mevlid kandilini özel programlar ile burada icra etmiş ve hatta bu programlar için özel ödenekler ayırmıştır. Günümüzde gördüğümüz şu andaki bina 1959 yılında Mekke-i Mükerreme'nin kütüphanesi olarak iki katlı, dört odalı bir şekilde müteşekkildir. Girişteki ana kapının hemen sağ yanına düşen oda Peygamber Efendimizin dünyayı teşrif buyurmuş oldukları yerdir. Mekke-i Mükerreme Mevlid-i Nebi.